İlk çağda genellikle teokratik monarşiler hakimdi. Yani krallar gücünü tanrılardan alırdı. Ordular devleti korumak ve topraklarını genişletmek için temel araçlardı. Hukuk ise toplumsal düzeni sağlamak için geliştirildi. Hammurabi kanunları gibi örnekler sınıf ayrımına dayalı olabilse de yazılı hukukun ilk adımlarıydı. Hititlerdeki Pankuş Meclisi ise kralın yetkilerini sınırlayan istisnai bir örnekti. Peki bu bilgi bize soru olarak nasıl gelir? Mezopotamya medeniyetlerinden Babillere ait Hammurabi kanunlarının en dikkat çekici özelliklerinden biri, suça verilen cezanın suçlunun sosyal sınıfına göre farklılık göstermesidir. Bu durum o dönemin Babil toplumu hakkında hangi çıkarımı yapmamızı sağlar? A. Demokratik bir yönetim anlayışının olduğu, B. Toplumsal sosyal sınıf farklılıklarının bulunduğu, C. Hukukun herkese eşit uygulandığı, D. Sadece soyluların yargılandığı. Cevap B. Toplumda sosyal sınıf farklılıklarının bulunduğu.